Yaptığım hiçbir şeyi beni sev diye yapmadım. Seni sevdim diye yapmıştım. Evet, ayrılığı çok kez dile getiriyordum. Ancak bunun sebebi ayrılmamak içindi. Ve bazı şeyleri görmeni sağlamak içindi. Ama sen hiçbir zaman görmedin. Kişisel sorunlarım var dedin ki benim de sorunlarım vardı. Ama hepsini unutup seni mutlu etmeye çalışmıştım. Canın ne zaman isterse o zaman geldin. Bense hiçbirinde sana hayır diyemedim. En büyük kumarımı da düzelmeyeceğini bildiğin halde şansımı deneyerek yaptım. Biliyordum düzelmeyecektin. Hatırlıyorsun değil mi? Kafanda çok kuruyorsun diye çok suçlamıştın beni. Ama bak, gördün mü? Kafamda kurduğum her şey gerçek oldu. En haklı olduğun kısım kendini suçlu görmemendi. Biliyor musun, burada da haklıymışsın. Çünkü o anlamı sana ben yükledim. Benim sevgimle öyle güzel göründün ki, çünkü tek kabahat bendeydi. Biliyor musun? Sana ne elveda ne de görüşürüz demek içimden gelmiyor artık. Çünkü benim vedam çoktan gerçekleşmiş. Asıl böyle, böyle vedalarda böyle olmaz mı zaten? Yavaş yavaş, sessizce. Bak, istediğin oldu işte. Merak edenin artık sana yazmıyor. Özleyenin aramıyor. Zor olsa da bir şekilde uzak durmayı başardı senden. Sana teşekkür borçluyum. Benim seninle olan savaşımı yine sen bitirdin. Belki beni değil ama bendeki yerini umarım aramazsın. Hoşça kal.